Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Devran ve Miran tıraşlık videosu oynuyoruz. Part 1. Bunlar. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Hop. Video. 3. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Miran, git su getir.
Miran koş.
Miran, sen şimdi benim elemanımsın, sonra da Edi olacak. Bir dakika, Devran lakabı Edi. Nasıl yapayım?
Abi şöyle yukarıya saçımı kaldırsan güzel.
Şöyle.
Ay şöyle.
Değil, tamam. İnşallah olur.
Olur abi, sen yüzü Yunus'sun ya.
Şimdi
Abi. Abi saçma oluyor. Hayır.
Miran bir su doldur. Suyu döktü arkadaşlar.
Ay zaten
Elimi titretti ya.
Arkadaşlar.
Gel gel.
Ya bir bırak.
Ya gel gel.
Bu nasıl bir şey?
Miran su yaptı diye.
Ama. Lan saçım.
Gel gel. Gel.
İçine tam tutma. Saçım yani.
Ya ne yanması ya? Miran, getir suyu.
Ay
Biraz gelsene oğlum. Arkadaşlar benden öğren.
Ya.
Gel.
Alem sana doğrusu yapmış beni. Abi su koymayacak mısınız ya? Şu 100 TL'yi vereceğim ama farkındaysanız.
Bekle abi.
Of, devam olamaz.
Öndekine yaz.
Abi zaten eskiden yapmıştık tıraş. Haberin olsun. Arkadaşlar bu tıraştı.
Ne tıraşı oğlum?
Ben de tıraşım abi. Eskiden usta çok güzel yapıyordu tıraşını. Ya saçım yani saçım. Salak mı? Mira fişi çek.
Arkadaşlar tarağım nasıl?
El biraz su dök. Esma.
Gel gel. Şşş.
O yazmak gibi yapıyorlar. Ya ay hep ıslattın. Bir havlu getir. Havlu yok. Ben yanımda var.
Nasıl
Arkadaşlar bu eleman hiç motorundan inmiyor ki.
Bunun bir motoru var ki hava atıyor.
Bir de buna iki araba alacağız. Aa, elime versin ha. Hı. O da yeter ya. Niye fıstık bitti mi?
Bekle. Şurayı da yapsak.
Bitti mi? Bitti. Abi 200 vermesi ne yapayım? Abi 100 lira var.
Hı.
100 TL değil mi?
Hı hı.
Bak bir de beni kandırıyor elemanı.
İşte aksan oğlum, ben de diyeyim. Bu niye çalışmıyor?
Abi senin eleman nasıl bir eleman? E sen dedin oğlum.
Hadi. Ver.
Vallahi gelsin. Gittim hekse molomone. Ez çüttüme.
Aman abi.
Arkadaşlar
Karar yağmurlu lan.
Onun yerine tabak aldım. Bitti mi? Miran geç sen de.
Ben ne dedim arkadaşlar? Bana dedi daha bir de bok değil.
Al abi.
Evet arkadaşlar, şimdilik Miran'da parayı alayım, öyle kapatayım.
Al abi.
Evet arkadaşlar, Miran geldi. Deram'dan 100 milyon aldım. Şimdi Miran'dan 100 milyon alacağım ben. Miran seninkini 150 milyonluk yapacağım. Ama senden 100 milyon alacağım.
Benim param yok.
He?
Benim param yok.
Vardır abi, bir cebine bak.
Varmış ya.
Tamam.
Abi o niye 50 milyon?
50 milyon der ki 100 milyon.
Arkadaş. Baba. Elemanı ben elemanlıyım. Bana 100 yaptı onunkine 50.
Yok 50 mi? 50 mi?
Evet.
Bak bunu bana mı verecek? Gel. Şimdi.
Maladı bizi bizo. Gerçek haram. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tarak yamuldu.
Ben düzelttim oğlum.
Valla tamiydi. Şaşırdım nerede oldu. Gece haram.
Dur. Seninkini nasıl yapayım?
Ne?
Seninkini nasıl yapayım?
Devam biliyor.
Devam alas. Olur alayım.
<laughs> Tamam.
Tarak çıktı oğlum.
Arkadaşlar abone atarsanız sizin için korku evlere gireceğiz.
Senin saçına güven.
Abone like atmayı unutmayınız. O da Miran çok korkak.
Ya.
Korkunç evlerde. Bir kere köye gittik akşam dışarıya çıktık arkadaşlar. Baktım Miran altına sıçıyor, köpekler bağırıyor.
Yani ağzına sıçayım. Lan!
Hele bak eleman nasıl bir eleman.
Oğlum hele gelsene. Kamerada gözükmüyor. Gel gel Miran öne gel. Öne gel.
Bakın.
Öne gel sen daha şimdi olmadı.
Fıstık biliyormuş.
Sen öne gel sen öne.
Bitti.
Miran.
Al abi.
Öne gel bak. Gevezelik yapma gel.
Abi seninki nasıl bir
Abi bastın ya. Dur bak dur.
Gecede haram yok.
Sen ne dedin Eren? La oğlum bir şarkı niye açmıyor? Şarkı Deren. Miran sen gel. Miran! Ya gitme gitme saçı bozuluyor. Gel.
Oynamaz.
Hadi.
Ben her şeyi açayım. Ben bir şey için böyleyim.
Gel.
Beraber çıktım.
Sus Eren. Öne gel biraz.
Ayazım değil ha.
Biraz öne gel.
Geldim.
Dik dur.
Sesini aç la. Arkadaşlar ben arabalardan sıfır geçerim. Arkadaşlar ATV alırsam söz size video çekeceğim ATV. Ama bir şekilde hallediyoruz. Ama bir şekilde hallediyoruz. Sen çıkamazsın okulumdan. Karayı Çıkamazsın
Tamam. Bekle, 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 bekle.
Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü Telefonum açık, belki ararsın.
Ölmüştür.
Sen beni inandırın, en güzel yalansın.
Tamam, bekle.
Belki bir gün anlarsın, çok geç olmadan bu mektupta yazılmış
Bekle Miran, dur dur.
Ağladığıma. Herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına. Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda. Her gece kabuslar, mahpustaki kardeşlerin sözüm var, alacağım onları.
Sen yapacaksın mı?
Dönecekmiş.
Yapacağım. Ben onu yapacağım.
Ateş gibi sönmek, iyi hal için mahkemede giyilen beyaz
Arkadaşlar, ben bir kere baktım.
Miran, oynatma oynatma.
Nenem günün mahallesinde iki elimi bırakmışım, ayakları da şöyle pedala koymuşum. Bu ıslak yedim.
Tamam.
Baktım adam kustu. Direkt pedalı çevirdim, onu koymuştum.
Arkadaşlar. Bak.
Arkadaşlar, ben bir kere ama bir şekilde hallediyoruz. Neyse biz kaybediyoruz. Sonra bir şekilde.
Çıkar biri karşı.
Sen çıkamazsın oğlum. Orası gecelerin. Bomba.
Tamam arkadaşlar. Bunda da 100 milyon aldık. Etti 200 milyon. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gelmiş olduk.
Edi değil.
Gel gel. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk.
Edici basılmış.
Bugün 200 milyon kazandım. Arkadaşlar, bu videonun ikinci seri, ikinci part 2'sinin gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayınız. Sizden 20 like bekliyorum arkadaşlar. 20 like daha atarsanız 40 like alıyoruz. Arkadaşlar, bu arada o karpuz videosunda tamam bir adam kırdı ya, onu herkes izlemiş.
Arkadaşlar.
1000'den fazla kişi izlemiş. Bir sus. 1000'den fazla kişi izlemiş. Bir de yani bir tane short videosu paylaştım. Onu da yarın bakacağım kaç kişi izlemiş. Siz de, o kişiler de lütfen abone olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar, 20 abone inşallah. Bir sürü abone atın ya.
Evet arkadaşlar, bir sürü abone atın. Sizden 20 falan istemeyeyim. Siz gönlünüzden ne koparsa arkadaşlar lütfen atın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Bay bay.